Hayırlı etsin inşallah hepimiz için. Amin. Evet. Karagöl'de harikaydı.
Harikaydı.
Harika bir akşamdı.
Başkan annesiyim ben.
Allah razı olsun. Sağlık sıhhat yerinde değil mi? Es kaldı inşallah.
Ve Mücahit Vekilimle.
Amca aç. Bunun fotoğrafı nereden açıyor? Bir ekranı açayım.
Tamam.
Sayın Vekilim bizim röportaj teklifimize geri dönüş yaptı.
Ya röportaj yapacak zaman kalmadı koşturmaktan. Ay, yapacağız seçim sonrası inşallah. Gel. İyi oldu. Bu sefer oldu inşallah. Allah razı olsun. Allah'a emanet. Haydi. Hadi. Biz de koşturuyoruz. İnsanlarımızla kucaklaşmaya devam ediyoruz son dakikaya kadar.
Herkes fotoğraf çekilmek istiyor sizinle.
Sağ olsunlar. Biz de onları kırmamaya çalışıyoruz. Onların desteğiyle inşallah Manisa'da çok güzel bir dönem başlayacak. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi günler.